Herkese merhaba. Bu ders videomuzda basamak fonksiyonu içeren fonksiyonların Laplace dönüşümlerini inceleyeceğiz. Bir önceki videoda basamak fonksiyonunu görmüştük. Videonun son kısmında güzel fonksiyonlar türetmiştik basamak fonksiyonu yardımıyla. O fonksiyonları bu videomuzda kullanacağız. Videomuza başlayalım. Gt fonksiyonu basamak fonksiyonuyla f fonksiyonu, tabi burada indis kaydırılmış hali, ikisinin çarpımı olmak üzere. Bakın arkadaşlar, burada şu önemli. Basamak fonksiyonunun c değeri ile fonksiyonun kaydırma değeri, yani buradaki c değeri birbiriyle aynı olacak. Aynıysa biz bunu yapabiliyoruz. Şimdi gt'nin Laplace'ına bakalım. Gt'nin Laplace'ı demek bu ikisinin çarpımının Laplace'ı demek. Ben Laplace nasıl hesaplanıyor biliyorum. Buradakini tek bir fonksiyon gibi düşünüyorum. Ve sıfırdan sonsuza integral e üzeri eksi st çarpı bu oradaki fonksiyon çarpı dt. Bu has olmayan integrale bakıyorum. Şimdi arkadaşlar burada sıfırdan sonsuza gitmek. Şimdi burada bir basamak fonksiyonu var. C'nin bu basamak fonksiyonunun özelliği neydi? Hemen görelim. T'ler C'den küçükken sıfır oluyor. Demek ki sıfırdan sonsuza, burada C'nin pozitif olduğunu düşünüyoruz tabii arkadaşlar. Sıfırdan sonsuza gitmek yerine şunu yapabilirim ben. Sıfırdan C'ye giderim, C'den sonsuza giderim. 0 ile C arasında zaten bu basamak fonksiyonunun nedeniyle buradaki arkadaşın değeri sıfır olacak. Dolayısıyla onu hesaplamama gerek yok. Yani buradaki geçiş sıfırdan sonsuz yerine sıfırdan C almamın sebebi bu. Buradan sonra bir değişken değişimi yapıyorum. Değişken değişimini solda göstermişim. U'ya t eksi c dedik. Buradan diferansiyel du. Diferansiyel demek arkadaşlar. Yani biliyorsunuzdur ama unutanlar için tekrar edeyim. Bir fonksiyonun diferansiyelini alırsanız ne yaparsınız? Türevini alırsınız, yanına dx eklersiniz. Mesela burada u'nun u'ya göre türevini alırsak 1 yapar, yanına da du'sunu ekleriz. T eksi c'nin t'ye göre türevini alırsak 1 yapar, yanına dt'sini ekleriz. Bu ara bilgiden sonra sınır değerlerimizi yazdık. T yerine c yazarsak u 0 çıktı. T yerine sonsuz yazarsak u sonsuz çıktı. Yani burada T dünyasından U dünyasına geçiş yaptık. Değişken değişimini yaptıktan sonra şu forma eriştik. Burada eksi s'yi içeriye dağıtıyorum. Eksponansiyelin özelliği. Şimdi bakıyorum integral u'ya bağlı. U'ya bağlı olmayan her şeyi dışarı atabilirim sabit gibi. E üzeri sc u'ya bağlı değil, dışarı attım. Sıfırdan sonsuza bu integral kaldı. Bu integral çok tanıdık bir şey. Sıfırdan sonsuza e üzeri eksi su fu du. Aslında bu da f fonksiyonunun Laplace'ı olmuş oluyor. Yani nerede başladık? Yukarıda GT'nin Laplace'ını aldım, bunu gördüm. Yani UCT çarpı FT eksi C'nin Laplace'ı E üzeri eksi SC çarpı FS. Buradaki FS unutmayalım. Buradaki FT'nin Laplace'ı. Yani fonksiyonun kendisinin Laplace'ı. Benzer şekilde de ters Laplace'ı da bu şekilde ilişkilendirebilirim. Şimdi bu çok önemli. Şöyle 2 yıldız, hatta 3 yıldız atayım. Burada arkadaşlar şuradaki f fonksiyonunu 1 olarak seçersek ne olur? Sadece basamak fonksiyonu kalır. Demek ki basamak fonksiyonu Laplace'ını hesaplama şansım var. F'yi denk olarak 1 alırsam demek ki UCT'nin Laplace'ı e üzeri eksi ct çarpı 1'in Laplace'ına eşit. 1'in Laplace'ı neydi? 1 bölü s'ydi. Demek ki e üzeri eksi cs bölü s bizim basamak fonksiyonumuzun Laplace'ı oluyor. Yani burada da özet geçmişiz. Basamak fonksiyonu Laplace'ı buradaki c sayısına bağlı. Örneğin şöyle yapalım. Laplace U7t. Nasıl alacağız? E üzeri eksi c yerine 7 yazıyorum. 7s bölü s. Benzer şekilde de ters Laplace'ı bu şekilde alabiliyorum. Yani bu konuları gördükçe Laplace tablom genişliyor. Mesela şöyle bir fonksiyon gördüğümde artık ters Laplace'ını böyle birden söyleyebileceğim. Evet. Bu formül önemli. İleride sıklıkla kullanacağız. Şimdi bir örneğimiz var. GT fonksiyonu 3 çarpı U8 artı 2 çarpı t eksi 3'ün karesi çarpı U3 eksi 2 eksi e üzeri 25 eksi 5t çarpı U2 fonksiyonunun Laplace dönüşümü altındaki görüntüsünü bulalım. Şimdi normalde ben bu birim fonksiyonları bilmeseydim zorlanabilirdim ama artık bunların da Laplace'ını biliyorum. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Şuraya 1 diyelim. Şuraya 1 diyelim. Şuraya 2 diyelim. Yani ayrı ayrı çözelim. Şuraya eksi ile beraber, hatta eksi almayalım. Eksiyi en son alırız. 3 diyelim. Şimdi biliyoruz ki Laplace lineerdir. Yani buranın Laplace'ı, yani tamamının Laplace'ı ayrı ayrı Laplace'ların toplamı. Dolayısıyla şöyle diyelim. 1 için sırayla çözelim. Laplace, sarıyla yazmayayım. PDF'de tam gözükmeyebilir. Laplace 3 çarpı U8t eşittir. Formülü demin çıkardım. 3 çarpı 3 lineerlikten dışarı çıkıyor. U8t bu da 3 çarpı e üzeri eksi 8 olduğu için 8s yazıyorum bölü s. Birinci arkadaşın Laplace'ını hesapladık. 2 için Şimdi arkadaşlar burada bir fonksiyon çarpı U3 var. Dikkat ediyorum, buradaki 3 ile buradaki 3 uyumlu. Çok güzel. Bu uyum varsa benim işim kolay. Burada ft dediğim şey aslında 2t kare oluyor. Buradan f t eksi 3'ü şöyle yazabilirim. T gördüğüm yere t eksi 3 yazıyorum. 2 çarpı t eksi 3'ün karesi. Bak arkadaşım, buradaki arkadaş ile şuradaki arkadaş birebir uydu mu? Uydu. Süper. O zaman sadece benim yapmam gereken şu. Laplace U3 t çarpı 2 t eksi 3'ün karesi eşittir. Hatırlayacak olursanız arkadaşlar formülden ne diyordum? E üzeri eksi cs, c dediğim şey burada 3'e tekabül ediyor. E üzeri eksi 3s çarpı f'nin Laplace'ı. Yani büyük fs diyeyim ben ona. Fs eşittir E üzeri 3s çarpı fs'nin Laplace'ı. 2t karenin Laplace'ını alıyorum. 2t karenin Laplace'ı ne yapıyor? 4 bölü s küp yapıyor, değil mi? 4 bölü s küp. 2 oradan var. 2 ile çarpılınca 4 yapıyor. Yani şurası eksi olacak. 4 çarpı, hatta eksiyi de aşağıya atsak bir şey olmaz herhalde. 4 bölü e üzeri 3s çarpı s küp bizim ikinci kısmın Laplace dönüşümü oldu. En son 3'ü bakalım. 3'ün eksisini fonksiyona almayacağım. En son eksiyi eklerim. 3 için şimdi burada sanki 5 var. Güzel. 5 parantezini alsam t eksi 5 geliyor. Şurası 5 olacak arkadaşlar. 2 değil. Buranın farklı olduğu soru tipi bir sonraki soruda göreceğiz. Yani burada ft eşittir. Şu şekilde alacağım arkadaşlar. E üzeri eksi 2 eksi e üzeri eksi 5 t. Buradan şuna bakalım. F t eksi 5. Şimdi ft eksi 5 ne olacak? 2 eksi e üzeri eksi 5 parantezinde t yerine t eksi 5 yazıyorum. Buradaki eksi 5'i dağıtırsam 2 eksi e üzeri 25 eksi 5t yapar. Gerçekten yukarıdaki fonksiyon mu? Gerçekten yukarıdaki fonksiyon. Demek ki benim ft seçimim burada doğru. Dolayısıyla bunun Laplace'ını alırsam Laplace u5t çarpı f t eksi 5. Dikkat edin, buradaki 5 ile buradaki 5 yine uyumlu.
Eşittir. Bunun sonucu neydi? E üzeri eksi S CS yani E üzeri eksi 5S çarpı F'nin Laplace'ı. Fs. Burada arkadaşlar F'nin Laplace'ını hesaplarsınız. Daha önceki videolarımızda zaten hepsini ayrı ayrı işledik. 2'nin Laplace'ını hesaplayabiliyorsun. E üzeri eksi 5S'nin Laplace'ını hesaplayabiliyorsun. O da ben hesaplamışım, yazacağım buraya. S artı 10 bölü S kare artı 5S yapıyor. Dolayısıyla hepsini toplayacak olursak Laplace o büyük fonksiyona gt demiştik. Gt eşittir. Birinci, ikinci, üçüncüyü işleme sokacağım. 3 çarpı e üzeri eksi 8s bölü s artı 4 bölü e üzeri 3s çarpı s küp. Burada eksi vardı, unutmayalım. E üzeri, onu da aşağıya yazalım. Hepsini yazdık. S artı 10 bölü e üzeri 5s s kare artı 5s olmuş oldu. Buradaki fonksiyonun Laplace dönüşümü. İkinci örneğimize bakalım. İkinci örneğimizde yine bir fonksiyon verilmiş. Bunun Laplace dönüşümü isteniyor. Güzel. Şimdi burada yine önceki olduğu gibi şuraya 1 diyelim. Şuraya da 2 diyelim. İki parçadan oluşuyor. 1 için. Şimdi normalde burada 4 var. Burada da dörtlü bir şeyler olsa süper olurdu. Hemen Laplace'a sokabilirdim. Ama Laplace'a sokamıyorum. Orada 4 eksik. Benzer şekilde hatta direkt hepsi üzerinden yorum yapalım. Burada 6 var, burada 6 yok. O zaman şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Kaydırma eksik. O zaman ben kaydırmaları elle sağlamam lazım. Yani 2 çarpı t kare yerine şunu yazacağım arkadaşlar. Bakın. T eksi 4 artı 4. 4 çıkardım. 4 ekledim. Karesi. Çarpı U4 T. Bakın burada 4 var. Şimdi burada da 4 var. Fakat şuradaki 4, yani ekstradan gelen 4'ü nasıl halledeceğiz? Birazdan zaten göreceğiz onu. Artı benzer şekilde sinüsün içinde t eksi 6 artı 6 yapıyorum. Şimdi bizim fonksiyonumuz neye dönüştü? Onu biraz daha yazmam lazım. Şunu birinci gibi düşünün. Şunu ikinci düşünün. Kareyi açıyorum burada. 2 çarpı birincinin karesi. Ben şöyle parantezi yapalım.
Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı 8 tane t eksi 4 artı ikincinin karesi artı 16. Hepsine çarpı u4t artı burada ne var? Sinüs a artı b var. Bunu nasıl açıyordum? Sinüste sinüs t eksi 6 çarpı kosinüs 6. Buradaki kosinüs 6 bir sayı 3, 5, 8 gibi düşünebilirsiniz. Hani derece de değil, radyan bu. Sinüs çarpı kosinüs artı kosinüs t eksi 6 çarpı sinüs 6 çarpı u6 t. Süper, 6'lar var. Güzel. Ben bunu tabii şurası komple parantez çarpı u6t şeklinde. Güzel. Artık bunu sanki işleme sokabilirim diye düşünüyorum. Nasıl yapacağız? İlk başta şu. Laplace 2 çarpı, hatta U4t'sini önce yazalım. Buradaki U4t içeriye doğru dağılıyor. U4t çarpı, bak burada ne var? T eksi 4'ün karesi var. Süper. Öyle değil mi? Güzel. Bu aslında şurası. Fonksiyonumuz burada belli aslında. Şu. FT'yi şöyle alsak nasıl olur bir düşünelim. Hani bu yaptığım şey soru çözdükçe gelişecek arkadaşlar. Hani ilk başta belki göremeyebilirsin ama soru çözdükçe gelişir. Bak fonksiyon bu. T yerine t eksi 4 yazdığını düşün. Gerçekten şuna gelir değil mi? Güzel. Ben fonksiyonumu burada şöyle belirledim. T kare artı 8t artı 16. Demek ki u4t ile f t eksi 4 bunun Laplace'ına bakacağım. Tabii bir de iki çarpanımız var. Onu unutmayalım. 2'ye ekleyelim. 2 çarpanı, yani şuradaki 2 çarpanı, onu unutmayalım. Şimdi birinci kısım bu olsun. Birinci kısmı hesaplayacağım. Artı diğer kısmı var. Şimdi bunun Laplace'ını hesaplamak kolay. Burası 4, burası 4. Şuradaki 2 dışarı çıkıyor. 2 çarpı bunun Laplace'ı neydi? E üzeri eksi cs, e üzeri eksi 4s çarpı buranın Laplace'ı. Buranın Laplace'ını hesaplarsanız arkadaşlar t karenin Laplace'ı, 8t'nin Laplace'ı, 16'nın Laplace'ı ben hesaplamışım. 16s kare artı 8s artı 2 bölü s küp şeklinde. Güzel. Şimdi hatta şuraya 1 diyelim, şuraya 2 diyelim.
Burası 1. Şu 2 ile beraber 1. Güzel. Birinci kısmı hallettik. Şimdi ikinci kısma bakalım. Şurası. Burada fonksiyon aslında açık. Fonksiyon sinüs t fonksiyonu. Ft eşittir sinüs t. Ben t yerine t eksi 6 yazarsam zaten yukarıdaki açılım gelir. Yani burada yapmam gereken şey Laplace u6t çarpı sinüs t eksi 6 yazmak. Öyle değil mi? Güzel. Bunun Laplace'ı ne olacak? Eşittir e üzeri eksi 6s çarpı, bu Laplace'ı nasıl hesaplayabilirsin? Formülden hesaplayabilirsin. Her Laplace tablosunda vardır. Ax artı b şeklinde ya da at artı b şeklindeki değeri veya bu şekilde açıp tek tek hepsini hesaplarsın. Bu da zaten aynı şeye denk gelecek. Bunun arkadaşlar eşiti s çarpı sinüs 6 artı kosinüs 6 bölü s kare artı 1 biçiminde. Artık yapmam gereken tek şey bunların ikisini toplamak olacaktır. Yani Laplace gt eşittir 2 çarpı e üzeri eksi 4s 16s kare, anladınız zaten. Sadece yazayım. Artı e üzeri eksi 6s s kare artı 1. Şimdi iki soruda ne gördük arkadaşlar? Onun hakkında konuşalım. Burada birinci soruda herhangi bir problemimiz yoktu. Direkt formülü uyguladık. Bu soruda ise shifting yaptık. Yani buradaki sayı ile fonksiyon içindeki sayı uyumsuzsa ekleme çıkarma yöntemini görmüş olduk. Şimdi son olarak da artık Laplace'ları alıyoruz. Bir de ters Laplace alalım. Bu fonksiyonun ters Laplace dönüşümü altındaki görüntüsünü bulalım. Şimdi ES eşittir e üzeri eksi 2s çarpı s'yi şuraya alalım. S bölü 3s artı 2 s artı 2. Şimdi dikkat ederseniz burada ters Laplace'ı yaparken e üzeri eksi cs çarpı şeyin Laplace'ı. E üzeri eksi cs çarpı f'nin Laplace'ı. Şu şununla uyuyor. Güzel. O zaman bu da bununla uyuması lazım. Demek ki burada c dediğim şey 2 olacak, değil mi? Çok açık gözüküyor. Şurada birbirleriyle alakalı olacak.
Yani ters Laplace ES eşittir ters Laplace e üzeri eksi 2s çarpı oraya büyük fs diyeceğim. Bu aslında U2t c dediğim şey 2'ye denk gelecek çarpı f t eksi 2 olacak. Dikkat et, t eksi 2'nin t eksi 2 olacak burası. F t eksi 2. Şimdi F'yi bulacağım. En son 2 kaydıracağım. Onu unutma. Buradaki büyük F, F'nin Laplace'ı. F'yi bulduktan sonra 2 kaydırmam lazım. Peki bu F'yi nasıl bulacağım? Şunu yapacağım arkadaşlar. Ters Laplace Fs bana F'yi verecek. Buradaki ifadenin tersini alacağım. Peki buradaki ifadenin tersini nasıl alabilirim? Hatırlıyor musunuz? Ne yapıyorduk? Rasyonel bir kesir varsa basit kesirlere ayırıyorduk. Basit kesirlere ayıralım arkadaşlar. Şimdi önce bakıyorum has kesir mi? Gerçekten has kesir. Yukarının derecesi aşağının derecesinden daha küçük. S artı 2. Bunu nasıl ayırıyorduk hatırlarsanız? A bölü birinci çarpan 3S artı 2 artı B bölü ikinci çarpan S artı 2. Burada basit kesirleri ayırmayı nasıl yapıyoruz? Burayı S artı 2 ile çarptım. Burayı 3S artı 2 ile çarptım. Paydalar zaten eşit olduğu için sadece payları eşitleyeceğim. S eşittir A çarpı S artı 2 artı B çarpı 3S artı 2. Buradan ilgili parantezleri alırsam arkadaşlar, burayı S parantezini alırsak A artı 3B yapıyor. Sabitleri yazarsak 2A artı 2B yapıyor. Şimdi açıktır ki şurası 1'e eşit olmalı, burası 0'a eşit olmalı ki sağlar sollar birbirine eşit olsun. O zaman A artı 3B eşittir 0, özür dilerim 1. 2A artı 2B eşittir 0 denklemin sistemini çözmem gerekiyor. Buradan A dediğimiz şey eksi 1 bölü 2, B dediğimiz şey de 1 bölü 2 geliyor. Gerçekten doğru mu? İkinci denklemi sağlıyor mu? Sağlıyorlar. Birinci denklemi sağlıyor mu? 3 çarpı B 3 bölü 2 1 çıkar 2 bölü 2'den 1 gerçekten de sağlıyor. Yani biz basit kesirler ayırabilmişiz artık. Buradaki FS dediğim şey Eksi 1 bölü 2 bölü 3s artı 2 artı 1 bölü 2 bölü s artı 2'den oluşacak. Ters Laplace'ını alıyorum her iki tarafın. Yani biz neyi bulacağız? Ft'yi bulacağız. Eşittir. Arkadaşlar bu arkadaşın ters Laplace'ını alırsam eksi e üzeri eksi 2t bölü 3, şuradaki 3'ten geliyor, bölü 6 artı burada da 1 bölü 2 var. Bu da e üzeri eksi 2t hepsine bölü 2'nin sonucu oldu. Burada unutmayalım arkadaşlar. Biz neyi bulduk? F'yi bulduk. Fakat bize ne lazım burada? Şuraya ünlem koyalım. T eksi 2 lazım. Yani T gördüğüm yere T eksi 2 yazıyorum. Yani F T eksi 2 eksi e üzeri eksi 2 bölü 3 çarpı T eksi 2 bölü 6 artı e üzeri eksi 2 T eksi 2 bölü 2 şeklinde oldu. Dolayısıyla artık HS'nin ters Laplace'ı U2 T çarpı, şuraya kopyalayayım. Buradaki arkadaşın tamamı olmuş oldu. Ters Laplace'ını da hesaplamış olduk. Şimdi ne yaptık? Kısa bir özet geçelim. Basamak fonksiyonu içeren fonksiyonların Laplace dönüşümünün bazı özel formlarda nasıl hesaplandığını gördük. Burada 3 yıldızla işaretlediğimiz formül önemli. Dikkat ederseniz buradaki indislerin aynı olması lazım. Aynı olan bir örnek çözdük. Aynı olmayan bir örnek çözdük. Shifting'i nasıl yaptığımızı gördük. Son olarak da ne çözdük? Ters Laplace'ını aldık. Yani terslerin de nasıl işe yaradığını gördük. Bu videomuz bu kadardı. İleriki videoda artık Laplace dönüşümlerini kullanarak, bu zamana kadar öğrendiğimiz her şeyi kullanarak başlangıç değer problemlerinin, yani diferansiyel denklemlerin belli başlılarının Laplace dönüşümü altında nasıl hesaplandığını göreceğiz. Bu videomuz bu kadardı. İleriki videoda görüşmek üzere.